Günümüzde yaşadığımız, çalıştığımız, eğlendiğimiz mekanların sadece şık olması değil, aynı zamanda sağlıklı ve dinlendirici olması da önem kazanmaktadır. Bu nedenle sizlere boyaya ve duvar kağıdına alternatif yepyeni bir ürün sunuyoruz. Ses ve ısı yalıtımı sağlayan, nefes alan, ortamdaki pis koku ve fazla nemi emen, kolay uygulanabilen Licoplas dekoratif iç cephe sıvası. Boya ve duvar kağıdına sahip olmadığı birçok özelliğe sahiptir. Duvardaki çatlakları ve kusurları örter. Duvar dışında cam ve fayans üzerine de uygulanabilir. Tamiri kolaydır. Tamir edilen kısımda renk ve desen farklılığı olmaz. Toz, iz tutmaz, örümcek ağı oluşumuna izin vermez. İnşaat pisliği, koku, kir ve leke gibi diğer tadilat problemleri yaşatmaz. Konutlar, oteller, ofisler, konferans ve sinema salonları, restoranlar, barlar, anaokulları ve kreşlerde uygulanan ve büyük beğeni toplayan Licoplas dekoratif sıva kısa sürede kendini ispatlamıştır. Hazırlanışı ve uygulanışı kolaydır. Licoplas uygulamasına geçilmeden önce uygulamanın yapılacağı yüzeyde gerekli kontroller yapılmalı, yağ, kir ve yabancı maddelerden temizlenmelidir. Temizlenen yüzeye Licoplas astar uygulanır ve kurumaya bırakılır. Bir poşet Licoplas dekoratif sıvayla 4 metrekare alan kaplanmaktadır ve firesi yoktur. Toz halinde poşetler içerisinde bulunan Licoplas dekoratif sıva büyükçe bir kaba boşaltılıp her poşet için 8 litre su ilave edilerek homojen hale gelinceye kadar karıştırılır. Karıştırırken matkap, mikser gibi aletlerden faydalanılacağı gibi el yardımıyla da karıştırılabilir. Karıştırma işlemi bittikten sonra ürün minimum 1 saat boyunca dinlenmeye bırakılır. Uygulamaya hazır hale gelen dinlendirilmiş Licoplas dekoratif sıva şeffaf plastik malayla 2-3 mm kalınlığında duvara uygulanır. Köşe, tavan, dekor detaylarında kolaylıkla uygulanabilen Licoplas'ı aynı duvarda farklı renk ve desenlerle de kullanabilirsiniz. İklim şartlarına ve uygulanan ortamın sıcaklığına göre kuruma süresi 24 ile 48 saat arasında değişmektedir. Dilerseniz istediğiniz zaman hiçbir ek işleme gerek kalmadan üzerine alçı, boya uygulamaları da yapabilirsiniz. Licoplas dekoratif sıva, ısı ve ses yalıtımı özelliğiyle yıllarca mekanlarınıza renk ve değer katmaya devam edecektir.